Hepinize merhaba arkadaşlar. Stu'yu aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an Stu açık. Uğraştım uğraştım durmadan kupa kastım ve sonunda Stu'yu aldım ama arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Aa, bu da geldi. Bu da geldi değil mi? Evet, bu da geldi. İlk defa 10.000 kupa alıyorum ve arkadaşlar ve bunu abi bunu koyacağım da çok çirkin oluyor.
Emirhan sen halıyı ne yaptın?
Acaba bunu mu koyacağım? Yok abi. Ben bunu koyuyorum. Hadi bakalım.
Al lan makineye at hemen.
Şimdi kardeşime soracağım. Teyze başka harita seçelim mi?
Emirhan bir göster bakayım ne diyecek kızayım ben.
Tamam arkadaşlar, bu haritada oynayacağız.
Emirhan! Emirhan!
Ama hep tekrar oynaya bas.
Emirhan!
Tamam. Tekrar oynaya bas diyor.
Emirhan sen halıyı mı çizdin? Emirhan sen halıyı mı çizdin?
Arkadaşlar arkadan ses duyabilirsiniz. Benim kuzenim halıyı çizmiş. Küçük daha bebek. Neyse. Hadi başla artık ya.
Katacağım sana.
Ne kadar çirkin.
Sana. Bir daha halıyı çizme, tamam mı?
Tamam sus sus.
Arkadaşlar.
Abi ya.
Şöyle. Hadi bakalım.
Kızmazdım.
Hadi artık başla yeter ama.
Çünkü o küçük.
Arkadaşlar artık başla hadi ya. Heh. Başladı.
Özel gücünü hemen çıkartmak istiyor musun?
Hadi bay bay Zeynep'ciğim.
Ne?
Özel gücünü hemen çıkartmak istiyor musun? İstiyorum. Aksesuarım var. Hem de hiç kimseye vurma.
Yok yok, ben zaten bir vuruşla şey yapabiliyorum.
Ben özel gücümü çıkartıp geliyorum.
Arkadaşlar kardeşim özel gücümü çıkartıp şey doldururum biliyor. Diyor da özel gücümü. O aksesuarın yalnız özel gücün değil.
Hı, çıkarttım.
Ay. Abi ben öldüm ya. Ben bu haritada oynamam. Bana ne ya? Ben bir daha bu haritada oynamam. Bundan sonra
O zaman çıkar arkadaşlıktan, bana ne?
ne?
Bunda oyna. O zaman arkadaşlıktan çıkar, ben bunda oynayacağım.
Tamam. Arkadaşlar başladık. Hadi bismillah. Abi. Ba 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 ba. Brrr. Ba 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 ba. Abi sardılar. Saldırar etrafı. Sarmadılar aslında.
Hadi abi alırsınız. Abi onu da alamazsınız artık, ne diyeyim. Ha, aldılar. Ben de aslında çok iyi oynayamıyorum Stu'yla. Daha yeni oynuyorum çünkü Stu'yla arkadaşlar. Ve arkadaşlar Stu bir rütbe iki rütbe falan. Yani bir rütbe karakterle oynamak da ne bileyim yani çok güçsüz. Lan! Abicim. Ben de arkadaşlarım nerede diye bakıyorum. Neyse. Ben hemen arkadaşlar tek hesaplaşmayı seçtim. Ve hemen başlayalım. Hadi bakalım. Başladık Susu'yla. Bir rütbe Stu'yla oynuyoruz şimdi. Bir seviye ve bir rütbe Stu'yla oynayacağız. Oynuyoruz. Bir rütbe, bir rütbe ve bir seviye. Şunları kıralım arkadaşlar, bakın bu ışıkları ve kemikleri kırmayı çok seviyorum ama burada kemik yok. Ama ışık var en azından. Ben bu boyu öldürürüm abi. Ben bu boyu çok kolay alırım. Alırım. Abi abi abi. 8 bit. 8 bit. Git. Git 8 bit. Lan. Gel gel lan. Lan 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 lan. Git git lan git lan abicim. Neyse yapacak bir şey yok. Kupa geldi en azından. Kupa gelsin. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte su suyu şey yapacağız. Ne yapacaktık? Hem 10 rütbe yapacağız. Yapacağız. <coughs> Burnum tıkalı. Burnum tıkalı. Arkadaşlar yorumlara lütfen geçmiş olsun yazın. Artık geçmiş olsun yazmazsınız. Çok canisiniz. Hastayım geçmiş olsun bile yazmıyorsunuz. Yazmazsanız artık canisiniz abi. Hastayım geçmiş olsun yazmıyorsunuz. Yani hasta değilim de burnum çok akıyor. O da hastayım sayılır yani. Çok hasta olmasam da. Neyse siz yazmasanız da olur. Sonuçta yazmak zorunda değilsiniz. Abi kaç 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 kaç. Son anda. Lan hala peşimde. Lan abicim beni bir bırak bırak.
Ya burada aşırı kasıyor diyorsunuz. Arkadaşlar artık bunu demeyi bırakın, tamam mı? Arkadaşlar bir kasmıyor, tamam mı? Kasmıyor. OBS öyle gösteriyor. Bu videoyu izleyin. Herkes izlesin. Bir daha yazarsanız da bakmayacağım abi. Dislike atacağım yoruma. Gerçekten ya. Lan! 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 Balli ben senin ağzına sıçayım. <laughs> Vay ben senin gibi Balli ya. Neyse ağlamayı bırakalım. Biz erkek adamız, ağlar mıyız değil mi? Hadi. Şöyle. Şöyle. Abi bana bulaşmayın vallahi ben Stu'yum, hepinizi öldürürüm. <laughs> Hepinizi paramparça ederim. Ederim. Abi şöyle şunları kırmayız. Neyse arkadaşlar. Seviyorum ama kırmayacağım abi. Ve oh my god. Oh my god. Oh my god. Aman tanrım. Tanrım yardım et tanrım. Oh. Arkadaşlar burada tanrım Allah'ım demek. Yani mesela oh my god. Aman tanrım. Aman Allah'ım. Abi 9 yüklü kar vs. Abi dur kapat şurayı. Abi, evet abi. Öldürdüm, benim galiba şu an 8 yüküm olacak, evet. Tahmin ettiğim gibi. Grand Primo. Bam. Evet arkadaşlar öldürdüm. Şunu da alsaydım 9, 10, 11 olacaktı. Evet arkadaşlar ve 20 kupa, tam 20 kupa daha gelirse altı rütbe yapıyoruz Stu'yu. Burada ilk defa Stu'yla tek bölümde diyorum. Tek hesaplaşmada oynuyorum. İlk defa Stu'yla. Kardeşimi de söyleyeyim diyeceği bir şey var mıymış? Beyza diyeceğim bir şey var mı arkadaşlar? Arkadaşlar bir şey diyecekmiş. Aldı. Dur.
Arkadaşlar videoya like gelsin. Çok gelse de az gelse de bir şey olmaz. Dislike atmayın. Çünkü
Bu kadar mı?
hayır. Çünkü biraz videolarımızda az abone var.
Abone değil.
Siz de ay abone değil, like az var bazı videolarda.
O abone değil, like.
O yüzden bu videoya like atın bari.
Hatta arkadaşlar bazı videolarda hiç like yok.
Evet. Bazı videolarda hiç like yok. Bazen de az var. Bu videoya çok like gelsin yani. Hadi bay bay. İyi.
Evet. Demesi bitti. Şunları da kıralım ya. Arkadaşlar şu an kalan savaşçı 3. Onların birisi de benim. Rozacığım. Gel buraya Nita ve bam Nita'cığım. Ve buraya gel. Buraya gel Nita. Ve buraya gel abicim. Öldürdük. Ve 10 kupa daha kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ilk defa 10.000 kupa oluyorum. Gerçekten ilk defa 10.000 kupa. Neyse. Ay. Birazdan 10.105 kupa olacağız. 7 10.104 neyse. Şu Byron'u öldürelim abi. Belki şey yapıyordur, tamam. Öldürdüm abi, çok güzel. Bedavadan kill. Hı. Arkadaşlar hemen emojimizi de atalım. Stu'nun emojisini merak ediyorsunuz. Ama deneme mağarasından da şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada Brawl Stars görev videolarını yorumlara yazmazsanız ben bir tane arkadaşımı çağıracağım. O bana görev verip yapacak. Bu videonu yapmazsanız. Bu videoyu yazmazsanız ben arkadaşımı çağıracağım. O bana görev yaptıracak. Çünkü siz bana görev vermiyorsunuz arkadaşlar. Ve gel. Hadi be. Ama şu an canım full olsaydı abim Gale orada ölmüştü.
Neyse arkadaşlar. Stu'ya güveniyorum. Burada yeni gelen Belle karakter, Bella mı artık Belle mi bilmiyorum. Yeni gelen Belle karakter. Ben Belle diyorum. İnşallah doğru diyorumdur. Belle'dir. Ben belli deyince Bella diyesim geliyor. Ben bu Amber'ı alırım abi. O yüzden kaçtım. Alacağımı biliyordu zaten. Açalım şurayı. Abi şu çimenlerin içinde saklanıyorsun. Hiç boşuna saklanma. Benim bu Amber'ı var ya. Abi yani sana Amber çıkmış. Amber'la oynamayı bilmiyor oğlum. Sen beni tarayarak alırsın. Tabii uzaktayken. Ben vallahi alıyorum abi. Aldım Amber'ı. Ay burada keşke oyunda yük çalma olmasaydı. Mesela birisi insan öldürünce o yükü sadece öldüren kişi alsaydı. Lan kaç! Oh son anda lan. Yakacaktım aslında. Lan! Lan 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 lan. Öldüm. Üçüncü oldum. Hemen 7 kupamızı aldık. Bugün dediğim gibi kolonel rafı diyecektim. Stu'yu 10 rütbe yapacağız. Yani 140 kupanın üstüne çıkaracağız Stu'yu. <clears throat> Ne demek istiyorsun Stu? 10 rütbe olmayı çok istiyorum. Lütfen beni 10 rütbe yap. 140 kupanın üstüne çıkar. Arkadaşlar da like atarsa çok sevinirim. Onları da benim gibi hızlı yaparım. Arkadaşlar dediğini duydunuz. Like atın. Stu sizde de hızlı yapsın. Evet aldık bunu da. Ha, burada benim sesim videolarda yankılı çıkıyorsa özür diliyorum. Çünkü sesim galiba bozuk arkadaşlar. Çünkü çok bilmiyorum. Yankılı çıkıyor galiba. Abi öleceğim galiba. Öleceğim. Ölmem. Ölme. Lan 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 lan. Lan.
Abi öleceğimi biliyordum diyecektim, ölmedim. Son anda 7 yükte kaçtım. O ama onun 8 yükü var. Gördüm abi. 1200 1200 götürdü, aldı. Arkadaşlar burada şu videom yüklendi, şimdi bir bakalım. Lanetle başımıza bela açtı. Tamam, yüklenmiş abi. Lan onun F10 F11'e basıyorum. Büyüsene ha. Tam ekranda çıkmak için ya tamam neyse. Ah. Başladık hemen. İlk önce şunları kırmakla başlayalım. <coughs> Kıralım. Aga burada Tozkoparan İskender izleyenler yoruma izliyorum yazsın. Ama sadece izliyorum. Tozkoparan İskender izleyenler yoruma izliyorum yazsın. Ama sadece izliyorum. İzliyorum. Nokta soru işareti, mor işareti koyabilirsiniz. Başka hiçbir şey yazmayın. 6 kupa. Abi ben şu an bir kupa daha gelirse 7 rütbe olacak değil mi? Abi ben bu Stu'yu çok kolay ama çok kolay. Abi ben bu Stu'yu acayip kolay 10 rütbe yaparım. Hemen yaparım abi. Hadi abi. Hadi hadi dol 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 dol. Merminin dolmasını bekliyorum. Vur. Tamam. Şunu da kıralım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Ben artık kırmayacağım ya. Mermimi boşa harcıyorum. Şunu da kıracağım daha kıracağım. Amber o da olduğunu biliyorum. Pusma abi. Lan Donnie, Donnie. Donnie vurma abi Donnie. Seni donlarım yoksa. <laughs> Donnie. Donnie bak seni donlarım he. Donnie ben senin. Gelmiş ki. Bip.
Arkadaşlar bu videoda da düşünsenize. Neyse. Arkadaşlar Stu'nun kostümünü aslında almak isterim. Kaç şey? Ona da bakacağım. Stu'nun kostümünü de severim yani. Stu'ları da severiz. Stu'nun kostümünü de. Arkadaşlar burada bu maç bittiğinde markete bakacağım. Stu'nun kostümü gelmiş mi diye. Gel. Gel buraya. Okey. Şöyle tamam. Arkadaşlar burada Ayaz Gaming'in şeyine YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Ben linkini vereceğim ama linkini şey yapmayı YouTube kanalının adını unuttum. Ha dur. Bakalım şimdi. Gelmiş mi? Yok gelmemiş abi, gelmemiş. Yok gelmemiş. Lorenzo. Lord Enzel. Abi öldüm. Abi Edgar, Edgar hareket Edgar. Ay bu galiba kupa vermiyordu değil mi? Ben kupa verende oynayacağım abi. Ben kupa verende oynayacağım. Abi. Hadi. Abi ben vurmuyorum. Zaten onlar kazanacak. Sonuçta kupa gelmiyor elde. Yana yana oyun yana. Bir dakika yana yana. Ha, yok. Futbolu seçiyorum. Sürekli futbolda Sutu beni öldürüyordum. Sıra ben Sutu'yu seçtim. Onları veriyor. Öldürsün de görelim. Abi öldürdüm El Primo'yu. Çok iyi.
Ya bu yaştan sonra niye eşya taşıyor ya? 50 lira fazla versin hamal tutsun ya. Sanki para ihtiyacı var. Allah Allah.
Hoş hoş.
Boşuna
Abi bence El Primo ultim dolmuştu.
ağır ağır eşyaları kaldı.
Çünkü tam ölürken El Primo'ya vurdum. Heh tamam dolmuş. Çok iyi.
Yaşına başına bakmıyor. Sanki kendini genç sanıyor.
Yaşına başına bakmıyor. Ay.
Attım abi, çok kolaydı. Burada ben oyunun sesini kısmayı unuttum. Ya telif yersem? Telif yersem var ya. Uy, oradan gol olsaydı ne güzel olurdu, yemin ederim. Çok güzel olurdu oradan gol atsaydım. Leo ve yes yes yes. Şu an 4 kupa daha lazım. 4 kupa daha gelsin şey. Neyse. 4 kupa daha gelirse 8 rütbe yapacağım. Yapacağım 4 kupa daha gelirse. Ben bu Frank'le çok güzel ulti doldururum yalnız. Evet, ben bu Edgar'ı alırım. Burada kupa yollarını da bitirdim. Lan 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 lan. Tut tut. Frank'in sesine bak. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Abi keşke gol olsaydı. Ekmek Kur'an-ı Kerim çarpsın gol olsaydı delirirdim. Uy derdim. Lan gerizekalı. Siz hileyle attınız ama. Siz kendi şeyinizle almadınız, hileyle attınız abi. Abi hileyle attınız. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu abi? Sahte konum ne? Ne oldu? Abicim ne oldu? Haritalara gelmişim. Allah belanı vermesin. He şimdi sahte konum ne ya? İnşallah evimi görmemişsinizdir lan. <laughs> Gördüyseniz var ya, kapıyı açmam. Şaka şaka lan. Misafirliğe geldiyseniz ben misafirperverim, açarım. Hırsızsa öyle bir söverim ki <laughs> sövmeyi kaldıramaz gider. Abi bak şuradayım bak. Abi bak kar diyorum Jesse. Jesse abi sen öleceksin. Ben Stu'yla her şeyi hallederim. Stu da güzel karakter aslında. Attı, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel attım. Brrr.
Piu, piu. Çok nasıl oluyor bu ya? Gidelim. Arkadaşlar burada facecam'li videolar açmamı istiyorsanız yorumlara açın yazın. Lan abicim, geri zekalı. Yani atarsın hadi yes'e. Yes be. Çok iyi. Ve kaç unuttum. Arkadaşlar şey yaparken görev yok mu? Yok. Çok da güzel yok. Sıkıcı oğlum. Lan! Koko ağzına. Hadi. 3 deyince. Artık onu da. Sen benim buraya gideceğimi nereden biliyorsun? Hile mi açtın? Ne açtın sen benim? Oh tamam. Koko atamadı. Ciho gol atamadı. Koko. Hadi Koko musun? Koko musun? Ciho musun? Cihoco musun? Hadi be. Atacaklar değil mi? Oh, atamadılar son anda. Son anda, son anda, son anda. Son anda atamadılar. Bam.
Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arada şöyle bir sıksaydı hepsi ölürdü bence. Ems. Abi Fantastic Juju ha. Neyse arkadaşlar, bay bay. Bu videonun burada sonuna geldik.